Bak Bedri, dinle beni. Dinle beni iki gözüm kardeşim. Yücel diyor ki, Bedri, kapı çaldı bir dakika. Hayır, Zeki değilmiş, Akın'mış gelen. Akın diyor ki, Bedri halt etmesin, gelsin diyor. Gelsin de söyleşelim, dadılık bitsin diyor. Kabarmış yine müzik damarı bizim gürlerin, dalgaların, durakların dumanını attırıyor. Bağırıyor minör minör barok dedikçe ve gülüyor majör majör dokundukça tellerine enformasyonun. Bırak şimdi çalışmayı Hacettepe'yi. Kemal'i de yatır artık be kuzum. Yatsın kerata. Sen dünyanın en iyi, sen dünyanın en doçent, sen dünyanın en baba babasısın be Bedri. Bilmez miyim ben seni? Bak şimdi dinle beni. Agostina kızmaz bana. Boş lafı bırak. Hem kızacak ne var bunda be Bedri? Kadın değil, kumar değil be gözüm. Biraz müzik, biraz sanat, biraz da lak lak. Hepsi bu. Geleceksin değil mi? Geliyorsun değil mi? Gelmelisin mutlaka. Bırak şimdi gülmeyi de evet de. Hadi Bedri. <laughs> Evet de. Çok da güzel çay demledim. Tam senlik. Vallahi çiçek gibi. Bir de güzel peynir var ki harika. Bilmiyorum, ablam bulmuş. Kaçtan almış sormadım. Sormak neyi kurtarır ki be Bedri? Sele gitmiş değirmenin şakşağı mı aranır ki? Ekonomi filan değil bu bizimkisi. Çürük yangın merdiveni be Bedri. Geliyorsun değil mi? Geleceksin değil mi? Gelmelisin mutlaka. Domates, yeşil biber, maydanoz diri diri, kütür kütür tam senlik. Ekmek de taze Bedri. Ekmek de be kardeşim. Ekmek de. Biz rakıya vuracağız besbelli. Sen çaya yumulursun. Ne yaparsın be Bedri? Arada bir çekmeden de olmuyor. Olmuyor be kardeşim. Olmuyor. Şu dinine yandığımın dünyası. Baka baka içine gözlerimizin, ediyorlar içine günlerimizin. Hidrojen sallasan gıkı çıkmıyor. Sabır kayası da sabır kayası. Hadi, hadi atla gel. Bekletme bizi. Yücel'i bilmez misin be Bedri? Doktor değil mübarek, gecikmiş tanrı. Çay devirir bardak bardak, üstüne rakı. Anlatırken sanırsın ki ince sazdan Hüseyin'i, ak gömleği geçirmesin sırtına. Hipokrat andı. Bir de bahar bahar gülmez mi sana? Al başını çık dağlara. Yücel'i bilmez misin be Bedri? Safi tümör celladı. Kızdırmasın gelsin diyor. Bin kelleyi bir cidaya dizerim kızarsa beynim diyor.
Gürlerse çoktan yerleşti enformasyon füzesine, yıldızlar arasında mekik dokuyor. Yüreğimi çıkartmış koymuş masaya, beynimi çıkartmış koymuş masaya, insan denen karmaşığın dibini kurcalıyor. Hayır hayır, buz koymuyor rakısına filozof doktor, D N A kullanıyor. Bana öyle geliyor ki azizim, D N A da az gelecek böyle giderse bizimkinin hızına. Gürleri bilmez misin be Bedri? Alıyor da yüreğini insanın yerine bülbül yerleştiriyor. Bu hekimsel coşkunluğa gülüyor Akın. Allah be diyor. Akın'ı bilmez misin be Bedri? Simyacılık uzmanı, Lokman çömezi, yeni dönmüş dağlardan. Güneş kokuyor. Bol bol ot toplamış, keyfi yerinde. Lokmancılık oynuyoruz aman be abi deyip deyip emiyor aslan sütünü. Anasınla koklaşıyor kadehinde. Of be. Of be. Amma da sakızlattık sözü be. Pavese de senin olsun, Maronetti de. Hadi artık. Bırak artık. Bırak şu çalışmayı. Kant da kalsın bu gecelik, Saussure de, Della Volpe de. Ya, ya bırak Croce'yi Bedri be. Çaydanlıkla su kalmadı kardeşim. Bitirdi rakıları bu doktor Gürler. Alo. Sesin gelmiyor Bedri. Kemal. Sen mi oynadın gene bu telefonla? Banyoda mı baban yavrum? Dönmedi mi dedin daha? Dönmedi mi Beytepe'den? Kemal, yavrum, babanı istiyorum. Baban yavrum, baban yok mu? Baban Kemal, baban yavrum. Nerede babacan? Bak Bedri, dinle beni. Akın diyor ki Bedri, alo. Yücel diyor ki Bedri, alo. Gürler diyor ki Bedri, alo. Sesin gelmiyor Bedri. Bedri sesin gelmiyor. Sustur şu gürültüyü, sustur şu asansörü, şu radyoyu, şu müziği, şu kenti sustur Bedri. Alo. Alo. Kemal, sen çık aradan. Ergin oğlum baban nerede? Ben Hüseyin. Agostina. Agostina ben Hüseyin. Kuzum neden yoksunuz? Neden kimse konuşmuyor bu telefona? sıfır bir dinle beni. sıfır üç dinle beni. Hey P T T neredesin? sıfır iki neredesin? Bozukluk var neredesin? Konuşmuyor neredesin? sıfır sekiz sıfır dokuz Ahmet, Mehmet, Roma, Berlin, Moskova. Ses vermiyor Ankara, ses vermiyor. Neredesin? Sen bakıver Gürler şuna. Sen bakıver Yücel şuna. Akın, Akın şuna sen bakıver kardeşim. Ses vermiyor bütün dünya. Ses vermiyor. Neredesin?
Yoruldum be çocuklar. Bunaldım bağırmaktan. Kocaldım be çocuklar. Unuttum neresiydi, bilmiyorum nerededir, nasıldır bilmiyorum. Bir yerler vardır elbet, bildirin bir yerlere çocuklar. Geceler bozuk deyin, gündüzler bozuk deyin, yaşamak be çocuklar. Yaşamak bozuk deyin, bildirin bir yerlere çocuklar. Aylara, yıldızlara, Marslara, Merihlere, bir bilen yok mu sorun, bir gören yok mu sorun. Sorun Bedri kardeşi. Ne de güzel çay yapmıştım. Ne de güzel peynir vardı. Ekmek de taptazeydi. O akşam beş kişiydik orada. Biri Gürler İliçin'di, biri o. Biri Yücel Kanpolat'tı, biri o. Biri Akın Çubukçu'ydu, biri o. Biri bendim, biri o. O akşam dört kişiydik orada. Beşinci yoktu. Bedrettin yatıyordu Karşıyaka'da. Kurşun yemiş, karnı toktu.